Bırakırsınız. Rabbül Alemin kolaylık getiriyor. Bir kısım ibadetleri de kaldırmış seferi Müslümandan. Bir kısım ibadetleri de kaldırmış. Nedir o? Mesela cuma namazı her Müslüman erkeğe farzdır. Cuma namazı farz. Ama seferi Müslümana farz değil. İster cuma namazı kılar, ister öğle namazı kılar. Niye? Cuma namazı farz olsaydı ne olurdu? Arabası arıza yapardı. Tek başına cuma namazı kılınmaz. Cemaatle kılınması gerekiyor. Araba arıza yaptı. Eyvah yetişemeyeceğim, cemaate koşamam, camiyi bulamam diye merak edecek. Cehenneme gidecekti, azap olacaktı. Bu sıkıntıyı kaldırmak için yolcudan cumayı kaldırmış Allah-u Teala. Rahmete bak. Yetişebilir miyim, yetişemez miyim, benzin var mı, arabaya koşar mıyım, yolda kalır mıyım, şu olur mu, bu olur mu endişeyle, cuma namazına yetişir miyim, yetişemez miyim endişesiyle o Müslümanın yolu, seyahati rezil olacak, azap görecekti. Cenab-ı Hak buna rahmet olsun diye cuma namazının farz olmasını kaldırmış seferi Müslüman. Yetişirse cuma namazına girer, cuma namazını kılar, tamam. Cuma sahihtir. Cuma yetişemezse, isterse cumaya girmez de kendi başına öğle namazı kılar. Şu kolaylığa bakın.